Yuki Enzo 50 cc. Kayış gördüğünüz gibi. Bir tık çatlaklar mevcut. Sahibi değişmesini istedi. Ve motora fazla yağ koydukları için her tarafından yağ atmış. Görüyorsunuz bayağı bir kirli. Ön varyatör iyi. Çok aşınmamış. Varyatör bakımı yapılacak. Yağ değişecek. Güzelce ne temizlenecek. Volan taşlanacak. Şimdi bakın burada debriyajın tuttuğu yer var. Tutmadığı yer var. Görüyor musunuz? Şu elimin tuttuğu yer. Bakın hep sıyırmış. Debriyaj baltası da bu zaten. Bu da taşlanacak. Komple bakımı yapılacak. Zaten yan sanayi. Görüyorsunuz. Orijinalde bu yok.